Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Bugünkü dersimizin konusu imanla ve şirk arasındaki en büyük alameti farika nedir? Hep beraber onu Efendimiz hadisinden öğreneceğiz. An Cabir radıyallahu anhu kal, Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, İnne beyne'r raculi ve beyne'ş şirki vel kufri terkus salah. Evet. Ravahu Müslim. Cabir'den Allah ondan razı olsun işittiğine göre diyor ki Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam şöyle demiştir. Kişi ile şirk ve küfür arasında engel olarak namaz vardır. Ve namazın terk edilmesiyle bu engel kalkar. Bu hadis Müslim iman bahsinde geçer. 5 günün hadisinde tafsilatlı olarak namazı terk edenlerin hükmünü mezheplere göre izah edilmiş. Hanbeli mezhebinin de delili bu hadistir ki namazı terk edenlerin küfre girdiklerini ve eğer tövbe etmezlerse küfür üzere öldürüleceklerini ifade etmişlerdir. Cenab-ı Erhamur Rahimin bu ümmete namazı ikame etmelerini nasip eylesin ve bu hali hazırdaki vaziyetten kurtarsın. Amin, amin, amin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. El Fatiha.